Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir video. Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncularından sizler için gelecektir. Aşk dolu güzel kareleriyle sizlerin karşısında olacak bu güzel oyuncuların yepyeni videolarını buyurun izleyin. Destek olup abone olmayı unutmayın ki yeni video, yeni karelerden haberdar olasınız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.